Ve şimdi Kahramanmaraş'a gidiyoruz. Domates üreticileri teklif edilen fiyatların masraflarını bile karşılamamasına isyan etti. Traktörleriyle yollara dökülen çiftçiler para etmeyen kasa kasa domatesi yola döktü.
Görün halini, evet böyle. Çiftçinin durumu budur arkadaşlar.
Çiftçiler traktörlerle yolu kapattı. Kasa kasa domates yere döküldü.
Evet, burası Kahramanmaraş Gaziantep yolu. Şu an çiftçiler ürettiği ürünü satamadığı için bugün yollara döküldüler.
Kahramanmaraş'ta teklif edilen fiyatların maliyetlerini bile karşılamadığını söyleyen çiftçiler traktörleriyle yollara döküldü. Arıcıların ürünlerini yok pahasına kapatmaya çalışmalarına isyan etti.
Kahramanmaraş çiftçisi zor durumdadır. Domatesini tarlada çürümeye bırakmış, bırakmış çiftçilerimiz. Buyurun, görün halini. Görün halini, evet böyle. Çiftçinin durumu budur arkadaşlar.
Çiftçiler yanlarında getirdikleri domateslerin para etmediğini belirtip yollara döktü.
Eğer bu destek bize sağlanmazsa çiftçimiz her gün bu eylemi gerçekleştirecektir. İster her hafta, ister her gün çiftçimiz elbet bir gün kazanacaktır arkadaşlar.